Rüyada altın bilezik taktığını görmek, rüya sahibinin eline geçecek bir mirasa delalet eder. Rüyada altın külçesine rast geldiğini görmek, elden çıkacak mala işarettir. Yine altını külçe ettiğini görmek, şer ve helak ile tabir olunur. Rüyada kendisine büyük bir altın parçası verildiğini görmek, devlet işlerinde yüksek derecelere nail olmaya delalet eder. Cafer-i Sadık radıyallahu anh demiştir ki, rüyada altın bilezik görmek 5 şekilde tabir olunur. 1. Riyaset, yani baş olma, reislik. 2. Hikmet. 3. Günah ve hile. 4. Gam ve keder. 5. Evlat ve kardeş. İbn-i Şirin radıyallahu anh demiştir ki, rüyada elinde 5 adet altın olduğunu görmek, halk indinde makbul olacak işlere delalet eder. Elinde tek altın olduğunu görmek, güzel bir ev ile tabir olunur. Rüyada iki elinin birden altın olduğunu görmek, iş hususunda sıkıntıya düşmeye işarettir. Kıymetli elbiselerden başörtüsü, taç ve bunlara benzer nesnelerin altın sırma ile dokunmuş veya örülmüş olduğunu görmek, bu elbiseyi giyenlerin Allahu Teala'ya yakınlıklarını delalet eder. Yine rüyada halis altın ve gümüşten olan şeyi görmek, ihlasa, saf niyete, anlaşmaya ve doğru söze delalet eder. Rüyada gözlerinin altın olduğunu görmek, kör olmaya işarettir. Rüyada üzerinde altın, gümüş, boncuk veya mücevherden gerdanlık olduğunu görmek, devlet hizmetinde yüksek makama gelmeye delalet eder. Bir başka rüya tabirine göre ise altın para dedikodu söylentidir. Bir yerde altınların yığılı olduğunu gören biriyle ilgili çok gizli bir durumu öğrenir. Bekar bir genç kız ya da erkek altın yüzük takarsa iyi bir evlilik yapar. Bir erkekten altın para, altın ziynet eşyası alırken gören bir kadın veya kız gizli bir ilişkiye girişir. Ama bu durum eninde sonunda duyulacaktır. Rüyalarınızın hayra çıkması temennisiyle kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım arkadaşlar.